Yukarıda eş iki dik üçgen şeklinde inşa edilen kaykay, kaykay parkının yüksekliği iki yüz kırk santimetredir. A B C D noktaları doğrusaldır. A D on beş metre, B C altı metre olarak ölçülen parkın K B artı C L kaç metredir? Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Bunlar iki eş dik üçgenmiş. O halde burası iki yüz kırk ise burası da iki yüz kırk olması lazım santimetre olarak. B C altı metreymiş. A D on beş ise on beşten altı çıktı. Kaç metre kaldı arkadaşlar? dokuz metre. Eş dikdörtgen oldukları için burası dört buçuk metre, yani dört yüz elli santimetre. Burası da dört yüz elli santimetre olması gerekir arkadaşlar. Buradan bakıyoruz, dik üçgen. Şu uzunluklar birbirine eşittir. Çünkü eş dik, eş dik üçgenler dediği için hemen Pisagor bağıntısını uygularsak arkadaşlar iki yüz kırkın karesi artı dört yüz ellinin karesi eşittir. Buraya da x dersek x'in karesi olur. Hangi özel üçgene benziyor arkadaşlar? Bu bakıyoruz. sekiz, on beş, on yediye benziyor görüntüye göre. sekizin otuz katı, on beşin otuz katı. O halde x de on yedinin otuz katı olacak. Bakın sekiz, on beş, on yedi özel üçgeni. O halde bu da on yedinin otuz katı beş yüz on santimetre olur arkadaşlar. İkisi de beş yüz on, beş yüz on ne olur? beş nokta bir metre artı beş nokta bir metre olur. Metreye çeviriyoruz çünkü bize metre olarak sormuş. Bu da ne olur arkadaşlar? on tam onda iki metre, yani C şıkkı.